Gelişen ve değişen dünyayla birlikte özellikle dijitalleşen dünyada bazı alışkanlıklar, bazı bağımlılıklar da değişmeye başladı. Bunlardan birisi de kumar.
Kumar sanal ortama taşındı, bu da yaygınlaşmasına neden oldu.
Eskiden kumar belli lokallerde, belli yerlerde kullanılırken, belli yerlerde oynanırken şu anda her evin içinde, hatta bulunan her ortamda teknolojik aletlerle ulaşmak mümkün oldu.
Dijital yolla oynanan sanal kumar oyunlarına ulaşmanın artık çok kolaylaştığını vurgulayan bilişim uzmanı doçent doktor Yağmur Küçükbezirci, dijital ortamdaki kumarın özellikle gençlere hedef aldığını belirtti.
Geçenlerde hani konuştuğumuz bir gencimizle işte 3000 lira yatırmış, 5000 lira kazanmış. 5000 liradan sonra onu yatırıyor, 10.000 lira kazanıyor. Ama algoritma inanın öyle bir işliyor ki belli bir rakama geldikten sonra bunu yapanlar, bu programı düzenleyenler kesinlikle o parayı o oynayan kişi de bırakmıyor. Hani eski bir tabir vardı, kumarda sadece oynatan kazanır diye. Yani kumarhaneyi oynatan, kumarı oynatan kişi kazanıyor. Burada da dijital dünyada aslında değişen hiçbir şey yok. Kumarı oynatan kazanıyor.
Ebeveynleri uyaran Küçükbezirci, aileler nasıl olsa çocuğum evinde odasında gayet güvenli diye düşünebilir ama aslında değil, dedi.
Sanal oynanan kumar evde oynanabiliyor. İşte aileler belki çocukları ya güvenli bir ortamda nasıl olsa çocuğum evinde, odasında işte gayet güvenli değil aslında. Bu tür konularda takipçisi olmak gerekiyor. Bunu da iyilikle, güzellikle, yani bir anne baba olarak, ebeveyn olarak özellikle gençlerimizi, çocuklarımızı uyarırken iyilikle, güzellikle şu anda konuştuğumuz gibi anlatmaları gerekiyor. Yani kazananın hiçbir zaman için kendileri olmayacağı, kazananın oynatanlar olduğu. Bunun altını özellikle çizerek söylüyorum. Çünkü bu algoritma, bunun programının yapılması bunun üzerine kurulmuş. Yani tamamıyla bu programı yapanlar kazanıyor.